Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanı Profesör Doktor Halis Aygün, 6 Eylül Pazar günü gerçekleşecek olan kamu personeli seçme sınavı öncesinde COVID-19 pandemi önlemlerinin uygulanmaya devam ettiğini söyledi. Aygün açıklamayı sosyal medyadan yaptı. Sınav binalarının, salonlarının sınavdan önce detaylı temizliğinin yapılarak dezenfekte edildiğini açıkladı. Koronavirüs önlemleri kapsamında adaylara sınav binası girişlerinde görevliler tarafından maske ve dezenfektan dağıtılacağını kaydeden Aygün, isteyen adayların kendilerinin de dezenfektanlarını yanlarında getirebileceklerini kaydetti. Ayrıca sınav görevlilerine maske ve dezenfektanla birlikte lateks eldiven de dağıtılacağını, adaylar ve görevlilerin kendi maskeleri veya siperlikleriyle de gelebileceklerini belirtti. ÖSYM Başkanı Aygün, COVID-19 ile ilgili durumu olan adayların HES kodlarından belirlenerek Bilim Kurulu'nun önerisi doğrultusunda COVID-19 durumlarına göre gruplara ayrılarak sınav merkezlerinde hazırlanan ayrı salonlarda sınava alınacaklarını belirtti. Sınava gireceklerin yakınlarına da bir mesajı vardı ÖSYM Başkanı Aygün'ün. Okul bahçeleri girişinde önünde kümelenmelerinin önlenmesi için aday yakınlarının beklememeleri ve ayrılmaları önem arz etmekte dedi.